Ne güzel şey seni izlemek. Geçen gece yine uyuyakalmışsın dizlerimde. Ben saçlarını ellerimle koklarken kapamışsın gözlerini geceye. Ne garip değil mi farklı gözlerden aynı eylemi aynı anda yapabilmek? Sen gözlerini kapatmış izlerken cenneti balkonundan, ben dizimde, avuçlarımın içinde tutuyorum aynı cennetin çiçeğini. Seni izlemekten daha güzel olan ne biliyor musun? Bu masalın asıl perisi olan seni sana anlatabilmek. Karış karış yüzünün bütün çevresini hiçbir ayrıntısını atlamadan, kolaya kaçmadan, usul usul, tane tane anlatmak. Hani o gözlerin kapanınca aralanan dudakların, yanaklarında beliren masum tebessüm, sabit aralıklarla oynayan kirpiklerin, parmak uçların. Hadi aç gözlerini. Seni anlatacak kelimem kalmadı. Sözün bittiği yerdeyim. Tükendim artık. Bak gün doğuyor ama ben hala karanlıklar içindeyim. Hadi uyan artık. Sen gözlerini açmadan aydınlanmıyor odam, dünyam. Hadi uyan. Gözlerini özledim.